Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arabalarımın hızına bakacağız. Hadi şimdi başlayalım. En yavaşından başlayacağım ama maalesef yapamıyorum. En yavaşını. Hadi şimdi bir bakalım hangi rastgele araba gelirse ona bakacağız. Ben unuttum şimdi hangi arabaydı. Daha arabasında mı kalmıştık? Geçen videodaydı galiba, öyle kaldı. Aha tamam ya, bu en hızlısı. Hadi bakalım bunun hızını bir deneyelim ama kaç basacak vallahi bilmiyoruz. Çok zor ya sürmesi. Ben neyse buradan bir çıkayım hemen. E, gidiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Yuh, uçuyoruz uçuyoruz be. <clears throat> Allah vurma vurma, niye vuruyorsun, vurma. Heh, tamam tamam, dur dur dur, öyle değil öyle değil. Güzel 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 gidiyorum, güzel gidiyorum, hayır. Hayır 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 hayır. Yine kimlere çarpıyoruz. <clears throat> Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi alanımıza gidiyoruz. Orada bunun hızına bakacağız. Bakalım kaç basıyor, kaçla gidiyor. Şimdi bir öğrenelim. İşte burası. Galiba burası daha yeni yapıldı. Yani en az bir yedi ay olmuştur burası olalı yani. Yeni mod geldi galiba. Ben de biliyorum çünkü uzun bir süredir oynuyordum eskilerden. Ya bu da düzelmedi ya, Allah Allah. Neyse burası da uzun bir yer. Şurada borular var. Oraya girince bayağı gidiyor arkadaşlar. Şimdi bir gidelim. Görelim bakalım hızımızı. Aman oradan uçamadık. Aa. Ya ben buraya eğlenmeye geldim ama neyse. Hızlı tanımasına yaparız. Ya da kaydıralım şimdi. Burada bir kaydırma çekelim. Hadi bakalım kaydırıyoruz. Of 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 of. Of oy oy oy. Oy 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 oy. Gidiyoruz hadi, git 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 git. Şu anda yüzle gidiyoruz mesela işte. Ha buradan gidebiliriz doğrusu. Buradan bir gidelim. kırk beş gibi basıyorlar öyle geri giderken. Bir tane arabam altmış basıyor da. Neyse. Uy, burası hep buraya giriyor genelde ya, ama ben denemiştim, iki yüzü geçiyor yani. iki yüzü geçiyor, onu söyleyeyim ilk başta. kırk beş hızı bile iyi yani. Daha çok varmış, ben bir duraklatayım. Arkadaşlar gittim oraya, açtım şimdi. Ya kolay gidildi. Ön şeye döndüm, aha iki yüz gördü. iki yüzü geçti. iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, iki yüz doksan, ah be. üç yüz olduğunu düşünseniz ama üç yüz basar. üç yüz iki falan gör olur.
Uçuyoruz ya. Bildiğin uçuyoruz. Uçamadık ya. Neyse bakın. Şimdi buradan gideceğim baya. Bak burası daha uzun oluyor şimdi. Bas hadi, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Of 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 of. Kaydıracağım şimdi. Allah Allah, nasıl bir şey, nasıl bir şey, nasıl nasıl. Ohuy. Uç uç göklerde kartal gibi. Hadi bakalım, uçtuk uçtuk. Of be. Şuradan şöyle iki tokat, şuradan şöyle bir tokat. Hızlandırıyor mu lan burası? Neyse. Gidelim. Aha burası rampadır inşallah. Dur. Şurası rampa, rampa yüzde yüz. Ya dön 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 dön. Dönecek dönecek. Dönmezse. Güzel bir kazadan kaza oldu. Neyse biz şimdi drift atalım. Tamam, ben kontrolleri böyle yapamıyorum. Geçemedim değil mi? Başta of. Dön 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 dön. Çok zor ya. Çok takılıyor bir de oyun. Neyse döndü yine de. Durmadı yarı yolda. Hadi bakalım şimdi nereye gidiyoruz? Hedefimiz ilk doğruya hedefimiz bas gaza bas gaza. Uçuyoruz. Uçuyoruz. Huy. Hadi basalım bakalım. Şimdi buradan bir görelim kendimizi. Of ya. Oy, oy, oy. Of. Ya oradan dönemem ki, imkanı yoktu o kadar hızlı hızlı gitsem. Ya, güzel gidiyordum. Neden döndüm şimdi ya? Neyse. Hadi bakalım rampadan gitme rampadan. Of of of. Ay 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 ay. Ters dönme. Yes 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 yes. Evet evet evet. Oh be sonunda, ama burası yol kapalı. Ana, uf. İyi ki şu vardı lan. Uçsam var ya. Aç, sakın sakın inersek geri maalesef inmemiz lazım. Olsun.
Hadi düzelt. Düzeldi. Şimdi gidiyoruz arkadaş. Sesim yüksek gelebilir. Mikrofonu dayadım. Aha, yarış var lan. Kalayım. Oy. Biliyorum da. Neyse. Ay, buradan yavaş gitmemiz lazım. Yoksa ki beni uçarım. Bakalım iç görünüşte nasıl? Oo. Bayağı korkutucu lan. Şu anda denizdeyim aslında. Ama içte öyle. Ne oldu lan? Oğlum bunu kullanması. Ya işte. Neyse şöyle bir dönelim bakalım. Böyle böyle oluyor, böyle böyle oluyor. Oluyor oluyor, yavaş yavaş oluyor. Yüksel. Tamam, oldu. Oldu. İşte buraya neden rampa koymuşlar? İn, atladıysan aşağıya var bir bedeli diyor. Olsun. Aha, aha. Hayır. El Fatiha. Neyse gidelim. Şimdi bakalım evimizde doğacağız. Bir yeşil arabamı alayım. Yeşil arabamda iki yüz basıyor ama. Ama mavi ara. Bu, bu güzel dönüyor. Bu böyle tam bana göre dönüyor. Bunu duraklatmadık. Araba çalışıyorken dönüyor mu? Hadi. Kapı açık kalsın ben. Hırsız mı vardı? Ha, bir de evimin içini tanıtayım arkadaşlar. Yukarı çıkıyoruz. Çok yavaş hareket ediyor. Hassasiyeti yüksek yapayım. Burada. Kolay hareket etsin. Ha. İlk başta balkon gibi gözükse de balkondan girilen bir girişimiz var. Evi satın almadan böyle kapıları açıp yapamıyorsunuz. iki yüz bin lira falan ya. Ben biriktirdim, bayağı para kastım. Bayağı işte gene bitti. Tam yüz iki tane taslağım vardı. İşte bu araba bu araba yüz taslak ile alınıyor. Mavi şey var ya, o işte yüz olması lazım. Neyse ben şimdi mavi arabama bineyim. Başka ev küçücük zaten. İki tane araba koyuluyor içine. Bakalım nereye gidebiliyoruz. Bu arada garaja alınacak arabalar da var, böyle sığmıyordu. Araba, biz bir yine de arabalara bakalım. Çoğu arabayı aldım parayla. Çoğu taslak ya da başkası parayla. Bilmem ne. Of ya, buna dönüş. Ana hassasiyeti yüz yaptım ya, o yüzden kötü. Dur. Hassasiyeti yüz yapınca bir anda hıp hızlı dönüyor. Değil. Ha, sıfır yapacağım. Bir.
Ama bir oyunda daha güzel. Ben daha çok hemen de hemen dönüyor. Ne oldu arkadaşlar ya? Ben dümdüz gideceğim. Ana şurada bir şey var, dur dur. Dur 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 dur. Geçilmiyor ki. Neyse şurada bir şey var. Hemen oraya bir gidelim bakalım ne varmış. Kaç dakika olmuş? Hmm, dokuz dakika. Neyse. Hadi git. Heh, gitmiyor. Uydum saldık. Saldım. Bayağı salıyorum ama bu yine de işte. Ne oluyor lan? Neyse. Gidelim. Ee, burayı ilk defa görmüyorum. En az elli kere gitmişimdir. elli kere. Yuhu. Ya bunların kaydırma modu açılmıyor çünkü takla atmıyor. Genelde takla atan arabalar polisler hem neyse. Hemen saklanırız bir yere, buluruz yolunu. Oho oho of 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 polisin. Şimdi mi buldun gelecek anı? Şimdi mi gelinir? Şimdi mi? Hadi gel polisim benim gel. Gel babana geliyorsun. İnşallah bu arabam gitmez. Bu arabam ilk arabam değil. Bunu sonradan satın aldım. Benim ilk arabam böyle kırmızı şey. O bana özel geldi nedense. Hadi lan buradan da gel. Ama aklım var orada. Lan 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 lan. Senin polis gibisin. Ben oyundan çıkıyorum. Arkadaşlar eğer girseydim dıt olurdum işte. Polis beni yakalardı. Şimdi videomuz buraya kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.